Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Escape School Obby oynuyoruz. Yani bu oyunda okuldan kaçmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet. Elektriği kestik. Ve kapıdan geçtik. İlk olarak burası gördüğünüz gibi lavlı zemin. Oo, burada asitler var. Aman dikkat edeyim, asitlere değmeyeyim. Geçtim. Aa, burası başladığımız yer. Oradan buraya geldik. Dikkat edelim, elektriklere değmeyelim. İnşallah hiç ölmeden bitiririm. Oh. Evet, kapı kilitli diyor. Evet, buzdolabının içindeyiz şu anda. Burada buzlar var. Burada sütler falan var. Yemekler, yemekler. Evet. Ketçap, mayonez var orada. Buradan oraya atlayabilir miyim? Aa, atladım. Burada sakız var. Dur şöyle yapayım da daha kolay olsun. Hop, geçtim. Geçtim. Oo, burada yumurtalar var. Yumurta kabukları. Ay, buna ne olmuş ya? Kararmış.
Yumurta yanmış ya bildiğin. Tabi arkadaşlar ben bu oyunu birkaç kez bitirdiğim için biliyorum. Ama yine de çekiyorum ben bunu. Oyuna hep de bakmıştım. Her yerine baktım. Sonuna kadar gittim ve sonunda bitirdim. O matematik. Matematik logoları var burada. Evet. Aa, yukarıdan ördek geliyor. Öldüm. İlla bir ölmeden bitireyim dedim ya. Baksana ördek bug'a giriyor ya bildiğin. Ördek bug'a girince ördek tam geldi, öldüm. Ulan arasından geçebilir miyim? Geçemedim. Abi bu nasıl bir şey ya böyle? Tamam, bu sefer geçeceğim. Elma geliyor, dikkat. Buradaki kapılar da kilitli. Ördek. Elma. Geçtim, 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 geçtim. Geçtim. Evet, aşağıda da lav var. Şu anda spor salonundayız. Çocuk öldü. Şimdi burada bir tane, evet, bu dolapların içine gireceğiz. Ha bak, bunun rengi farklı. Bak, tada. Ama giremiyorum. Heh, girdim.
Evet, burada da sakızlar var. Şu anda bir öğrencinin dolabının içindeyiz. Bu ne ya? Donut mı? Donut gibi bir şey. Burada kolalar var ya. Kola sağlığa zararlı. Ben de kola içiyorum ama o kadar fazla içmiyorum. Ya fazla fazla içiyor olabilirim, az da içiyor olabilirim. Her neyse. Burada öğrencinin telefonu var. Aa, dartı da mı var bunun? Bu çocuk dart da mı oynuyor? Cips. Ben de çok severim cipsi. Şimdi buradan aşağıya atlayacağız. Atladım. Şuraya gireceğiz. Oo, burada ne olmuş böyle? Aşağıda portal gibi bir şey var. Burada da sanki ne bileyim küre. Güneş küresi gibi bir şey. Adını tam bilmiyorum ama. Ay, az daha düşüyorum ha. Şimşekler çakıyor. Laboratuvar mı patladı, ne oldu? Şunların üstünden gidiyoruz. Heh. Şurayı da açtık. Aa, kapı karşıda. Hop hop hop. Hadi. Anam. Aa, lazere değdim ama canım gitmedi. Canım gitti, ondan sonra ben bir anda öldüğümü sanınca meğer ölmemişim. Ay, canım gitti. Biraz daha dikkatli olmam lazım. Lazerlere değmemeye çalışacağım. Ve değmedim. Lazere değince biraz canımız gidiyor. Ondan sonra üzerine fazla durunca ölüyoruz. Canım gitti ama ölmedim. Şimdi arabaya binip buradan kaçıyoruz. Bas. Oo. Öldüm ya. Bir kez daha basalım. Bir daha.
Geçtim, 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 geçtim. Hoppa. Evet. Şimdi buradan karşıya doğru koşuyoruz. Arkadan gelen başka yok zaten. Evet, işte ileride bir asansör var. Şuraya şöyle basalım. Checkpoint'imizi alalım. Evet, asansörle aşağı iniyoruz. Hop. Evet ve bitirdik arkadaşlar. Teleport diyor. Buraya girince dışarıya ışınlanıyoruz. Bu da tekrardan okula ışınlıyor bizi ve sıfırdan alıyor. Speed pad, jump pad. Büyük zıplama ve hızlı koşma. Dışarıda deneyelim isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi yükseğe kadar sıçrayabiliyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.